Burada Beşiktaş'ın Monaco galibiyeti. Burada Galatasaray'ın, en önemlisi Galatasaray'ın.
Nereye gittin abi?
Evet, kartımızı da alalım. Bakın şimdi sizi nereye götüreceğim. Ve işte Trabzonspor'umuzun yedek kulübesi. Burası Stade de Louis. Evet. Biz stadın içine girdik şimdi. Burası stat. Buralar aşağısı otopark. Gördünüz mü? Şu anda tam stadın içindeyiz. Burası biraz aşağıda, yani yukarıdan bayağı bir indik aşağıya. Derler ya. Hola. Bakın bütün medya buradan diyor. All media. Medya. Stadın şimdi dışına çıktık. Neden stadın dışına çıktık? Çünkü stadın dışında işimiz var. Medya. Medya tarafındayız. UEFA ofise doğru gidiyoruz. Biz buradan girdik arabamızla. UEFA ofisten eşyalarımızı alacağız. Şöyle kulaklığımı taksam sanki daha iyi sesim çıkacak. Atakan Kurt. Kendisi <laughs> Atakan Çalışkan. Atakan Kurt nereden çıktı? Atakan Kurt, Atakan Çalışkan. Biri kurt, biri çalışkan. Evet. Buradan biliyorsunuz F bir araçları geçiyor. Formül araçları geçiyor. Dediğim anda şahane bir araba yine. Stad Didier Deschamps stadı. Bakın Didier Deschamps gördünüz mü?
Bak buranın buranın Egea'sı abi.
Bir saniye.
Bak şu buranın Egea'sı. Gördün mü?
Evet.
Buranın Egea'sı.
Buranın Egea'sıymış bu araba. Ama bizim dikkatimizi çeken Deschamps stadı. Stade de Deschamps. Abi adamdaki karizmaya bak. Stadı var. Tam ikinci Louis'nin yanında. Şu anda mesela şöyle bir şey yapacağım. Ee, bakın ikinci Louis stadı. Burada Beşiktaş'ın Monaco galibiyeti. Burada Galatasaray'ın, en önemlisi Galatasaray'ın UEFA Süper Kupa finali galibiyeti var. Ee, Trabzonspor taraftarları görüyorsunuz. Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Çekelim abi. Canlı yayın mı Canlı yayın mı yapıyor?
Tabii, tabii, tabii. Hadi çekilelim olsun, fark etmez. Fark etmez. Şöyle otobüsü bir e, görelim. Gelin.
Gel.
Buyurun. Gözlüğü çıkartayım.
Yok olsun, bir şey olmaz.
Olsun. Nereden geliyorsunuz?
Berlin.
Berlin'den. Berlin ve Dortmund.
Berlin, Dortmund.
Teşekkürler, teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin. Allah bağışlasın bu arada.
Sana da kolay gelsin. Eyvallah.
Sağ olun. Evet. Stadın yanı. Şu anda hemen stadın dibindeyiz bak. Hemen. Bakar mısınız? Kendimi çekeyim şöyle. Evet, merhaba. Herkese merhabalar. Bu ben. <laughs> Hani şöyle hep derler ya, Monaco'nun stadı aşağıda diye. Evet, doğru. Yerleşim yerleri biraz daha yukarıda. Burası aşağıda. O kadar çok da abartıldığı gibi değil aslında. Onu da söyleyelim. Nerede oturuyorsun? İkinci Louis Stadı'nın yanında. Nerede oturuyorsun? Hangi otelde? Team Office'e geçiyoruz şimdi. Team Office'ten kartlarımızı alacağız. Şöyle bir stat gezisi yapıyoruz sizinle. Buradan UEFA kartınızı alacaksınız. Ee, şimdi nerede? Heh, burada. Hola. Merdivenlerden mi çıkıyoruz? Nerede? Nereden çıkıyoruz? Stadın içinde aktiviteler gösteriliyor. Yani işte dünyanın en huzurlu yerlerinden biri. Merdivenlerden çıkmaya başladık. UEFA Office. Mix, Mix Zone, Mix Zone. Flash Interview, T V Commentary Positions. İşte bakın. Benim maçı anlatacağım yere buradan çıkacağız. Ama daha şimdi değil. Ve maç sonu ve maç önü röportajlar da burada yine. Nerede? Göstereceğim şimdi. Şimdi burası UEFA Office. Mix Zone. Şöyle geçelim. Şöyle geçelim. Şöyle geçelim. Bonjour. Hah, UEFA Office. Heh. Geldik, şimdi içeride kapatmak zorundayız. Şöyle kapatalım.
Oh, Anthony? Anthony Gauthier?
Kartlarımızı alalım.
You don't have his number either.
Uh,
Hello.
Okay.
Hello.
number, I don't have his number two.
Hello.
Okay, so let me give it to you.
Which is it now?
Buradan alıyoruz kartlarımızı.
I'm gonna give you Valeria.
Şöyle kapatalım.
Nereye gitmiş lan bu?
Evet, kartımızı da alalım. Atakan Bey, teşekkür ederim. Şöyle zarfla veriliyor. Exxen Turkey diye geçiyor. Bu benimki. Şöyle boynumuza takacağız. Hadi bakalım. Takalım. Uğurlu gelsin. İnşallah Trabzonspor'umuz için uğurlu gelsin bakalım. Bunsuz statta gezemezsiniz. Değil mi Atakan Bey?
Tabii ki hiçbir yere gidemez.
Hiçbir yere giremezsin.
Saat ikiden sonra akreditasyonun kuralları başlıyor. Saat ikiden sonra hiçbir yere giremezsin abi.
Aynen öyle. Burada kutular var, kalemler var, güzel dosyalar var, çok güzel.
Alacağım şey.
<laughs> Benim hastalığımı bildiği için.
Alacağım.
Bakın burada birkaç tane daha böyle o yakalardan var, kalemlerden var.
Gördünüz mü?
Yeah, because of we will use it also for the holiday.
No worries, no worries.
Holiday. I have, I already have, but not here.
Evet.
Yeah. And pen also one pen.
Yes.
One, one pen. Bunu sana alıyorum bunu.
Kalemi de aldık. Şey var bak.
Ne?
O şey var ya, iğne.
Al. Hı.
Evet. Yanınızda Atakan Kurt oldu mu?
Çal- Niye Atakan Kurt diyorsun?
Tam teçhizat.
Deux.
Abi neden? Ya gerçekten merak ediyorum.
Yanınızda, yanınızda Atakan Çalışkan oldu mu?
Böyle bir şey hiç ilk, ilk kez böyle bir şey söylüyorsun ya.
Nereden? Abi geceden beri.
Yani bir sen yani iki bin on dörtten beri ben hayatımda ilk kez sana böyle bir şey diyorum.
Niye ben böyle? Ben maçta demeyeyim ya.
Atakan Kurt diyorsun. Anlamadım abi, Atakan Kurt. What problem?
Sen de bana Emre Tilev de ne olacak yani? <laughs> Fark eder mi? Emre Tilev.
<laughs> Emre abiye sevgiler.
<laughs> Emre'ye sevgiler buradan. Atakan Çalışkan.
Thank you so much.
My pleasure.
Thank you, thank you. Su alalım mı bir tane ya? Su rica etsem mi?
Al al, bir şey olmaz.
Excuse me.
Al.
The water please?
Yes.
Yes, thank you. Sen de ister misin?
Ya ben
Thank you, thank you.
No worries.
Thank you very much.
Daha önce kızım olacağım.
Evet, Atakan Çalışkan. <laughs>
Yüzlerce kez, binlerce kez.
Evet, şu anda Atakan Çalışkan'ın
Valeri. <laughs>
Valerian kim ya? Valerian'dan şimdi Valerian mı oldu diyorum.
Şimdi şuradan bir girmeyi deneyelim bakalım. Gülşen. Niye sorun ya?
Evet.
Şey nereye gitti? Gülşen ablayı onu alalım ya.
Aşağıda galiba. Şurası çok güzel bir yer. Şahane, bakar mısınız? Evet. Excuse me. No, no, no. Burası Nixon. İşte futbolcular falan buradan çıkıyorlar. Şu Avrupa'ya gidiyor. Monaco. Gördünüz mü? Hop. Yine şöyle biliyorsunuz. Oh. Nereye doğru gidiyoruz? Bakın. Şimdi bakın. Şimdi bakın nereye gittiğimize. Bakın. Haydi bakalım. İşte dünyanın en ünlü futbolcularının, dünyanın en ünlü futbolcularının mutlaka ayak bastığı yerlerden birisi burası. Gördünüz mü? Taraftar sesleri yok ama şu atmosfer yetiyor. İnanılır gibi değil. Muhteşem. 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 Yani şu vlog her şeye değer, biliyor musunuz?
Gerçekten her şeye değer. Şöyle size göstereyim. Kimler forma giydi bu statta? Yani şu anda dünyanın en önemli takımlarından bir tanesinde forma giyen Tchouaméni buradan gitti. Mbappe buradan gitti. Hatta Falcao.
Falcao.
Falcao'yu da sayabiliriz. Galatasaray bu statta Süper Kupayı kazandı. Atakan'ım, çalışkanım.
Aldın abi.
Evet. Gördünüz mü? İşte o top sesleri.
Ya alır.
Kameranın, kamera diyorum. Filenin hemen arkasından kurulmuş mikrofonlar var. Filenin hemen arkasına. Artık reklam panosu diye bir şey kalmadı. Hani diyorlar ya Ertem niye artık reklam panolarını demiyor diye. Reklam panosu yok. L E D bunlar, L E D. Bunlar L E D. Gördünüz mü? Evet. Yani yedek kulübeleri şöyle geçelim. Bu arada dosyamız da burada. Kalemimiz burada. Dosyamız burada. Evet. Yine mikrofonlar. Tabii ki işte sahanın içindeyiz şu anda. Beyaz Futbol ikinci Louis'de. Bakar mısınız? Muhteşem değil mi ya? Hı? Hiç bu kadar yakın olmuş muydunuz? Hiç bu kadar yakın olmamıştık değil mi? Bakın. İşte yedek kulübesi. Yedekler. Monaco Trabzonspor karşılaşması öncesinde stat bloğumuz UEFA görevlileri. Hay. Ve işte Trabzonspor'umuzun yedek kulübesi. Gördünüz mü? Trabzonspor'umuzun yedek kulübesi. Ve işte bizim anlatım pozisyonlarımız. Nerede? Hemen göstereceğim size. Bakın. Şöyle yapayım. Gördünüz mü?
Evet. Hava gerçekten çok sıcak. Diyeceksiniz ki Ertem nerede, Ertem Şener? İşte burada. Haydi bakalım. Biraz da şöyle. Benden bıkmışsınızdır artık ya. Yani onun için çok fazla göstermiyorum. Ama işte müthiş bir stat, harika bir stat. Müthiş bir atmosfer. Müthiş bir atmosfer mi? Müthiş bir atmosfer diyelim. Müthiş bir atmosfer gerçekten ya. Müthiş bir atmosfer. Yani şurada sessizliğin sesi bile inanılmaz. Sessizliğin bir sesi var burada. Sessizliğin bir sesi var burada. Bakar mısınız? Burada ne goller atıldı ya. Gerek buraya. Gerek buraya. En son Monaco Beşiktaş maçına gelmiştim. Burada UEFA Süper finalini anlatmıştım. Hangi maç diyeceksiniz? Barcelona Shakhtar Donetsk. Shakhtar'ın başında Lucescu vardı. Pedri tam bu goleye at, tam bu kaleye atmıştı golü Pedri. Tam bu kaleye. Pedri şuradan gelmişti. Yanılmıyorsam şuradan gelip oyuna da sonradan girmişti. Barcelona kupayı kazanmıştı. Ve işte bakın şurası da protokol. Ve bizim yerimiz. Tekrar tekrar söylüyorum. Stat İkinci Louis. Yani devam edeceğiz. Çok güzel. Çok şahane. Çok hoş. Ne diyelim? Hayırlısı olsun. Bir maç spikeri için, bir spor spikeri için en büyük hayaldir. En büyük rüyalardan birisidir bu statlarda. Böyle ayağını basmak, buralara ayağını basmak. Şurası çok önemli. Düşünün kimler bu statta forma giydi. Dünyaca ünlü futbolcular bu statta oynadılar. İnsan çok tuhaf oluyor işte. Böyle olunca çok tuhaf oluyor. Aklına geldikçe, aklınıza geldikçe çok değişik duygulara kapılıyorsunuz. Zaman zaman elim görünüyor. Görünsün ya işte. Ne olacak sanki? Evet. Haydi bakalım. Mesela bakın şimdi size çok enteresan bir yer göstereceğim. Çok merak ediyorsunuzdur. Hani V A R sistemi var biliyorsunuz. İşte penaltı mı değil mi? Kart mı değil mi falan filan neyse. Hakem ne yapıyor? Geliyor. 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 Burası değil tabii. Şurası. Buradan pozisyonu izliyor. Bakın burası işte. Geliyor böyle. Pozisyona bakıyor. Beyaz Futbol YouTube izliyormuş. İşte buradan karşılaşmanın hakemi geliyor, izlemede bulunuyor.
Burası da Monaco yedek kulübesi. Ev sahibi takımın kulübesi de burası. Bakın şimdi. Ee, ikinci Louis stadı dünyanın en güzel statlarından biri dediğimiz yer, yani mekan olarak. Bakın içeri şimdi hani bir sanayiye giriyoruz sanki.
İçeri kapalı, giriş yok abi. <laughs> Giriş yok.
Atakan Çalışkan kardeşim.
Sağda. Al.
Yani bakar mısınız? Benim araba nerede Atakan'cığım?
Lig
Yani kalorifer dairesi gibi. Ne bu?
Lig Lig one'ın bayrakları.
Aa evet. Lig bir bayrakları.
Hadi gidelim. Hadi gidiyoruz.
Evet.
Burası değil. Ben yanlış yere
Enteresan, görüyor musunuz?
Yanlış yere
Lig, Lig bir bayrakları. Ve işte T V Commentary Position. Yani maç anlatacağımız yere doğru çıkıyoruz şu anda. Hadi bakalım. Birinci kat. Kapı kolu olmadığına göre buradan çıkış yok. Şimdi bakalım kapıyı açınca neyle karşılaşacağız. Az sonra. Evet. Oo, kalemimiz düştü. Yani burada her şeyi anlatıyorlar. Diyorlar ki bakın buradan böyle gideceksiniz, buradan böyle gideceksiniz. Buradan böyle geçeceksiniz. Komenter position ileride diyor. Bakın. Yavaş yavaş gidiyoruz. Zaten hızlı hızlı gidecek halimiz kalmadı. Evet, orası değil burası. Buradan devam edelim. Bakalım bakalım. Anlatım yerimize doğru geçiyoruz. İnşallah doğru gidiyoruz. Bir anda San Siro'nun içinde zannettim kendimi. Milano'nun stadı da böyle. Aynı, aynı şekilde. Bitmeyen spiker maç anlatımı yolu yapmışlar. Burada stadın planlaması var. Kaybolmazsınız kolay kolay. Yeter ki kapılar kilitlenmesin. Meslektaşlarımız burada. Kameraman, teknik. Evet. Komenter position yukarıda diyor. Yukarı doğru çıkıyoruz şimdi. Bir kez daha yukarı çıkacakmışız. Öyle diyorlar.
Yol öyle diyor. Şaka gibi değil mi? Bitmiyor. Bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Fotoğrafçılar burada. Gazete için, dergi için. Biraz komenter position burada. Devam ediyoruz. Herhalde yukarı çıkın diyecek. Nereden? İnanılır gibi değil değil mi? Vallahi değil. Yok, hayır. Direkt olarak gideceğiz. Kaybolmazsınız ya. Moral bozmak yok. Haydi. Haydi başaracağız. Haydi başaracağız. <laughs> Yok, burada bir yerde yazması lazım. Muhtemelen sağdan falan olabilir. Press konferans. Evet, asansörle yukarı çıkıyoruz. Hadi bakalım. Doğru. Dördüncü kat diyor. Ah, hayır. E, altıncı kat. Medya dördüncü katta. Yani basın, e, press dördüncü katta. Altıncı katta da spikerler. Maç spikerlerinin olduğu yer. Hala gelmedi. Aradan yıllar geçti. Hala gelmedi. Hadi artık. Gelirsin. Başarırsın. Ve geldi. Hi. Excuse me. Altıncı kata bastık. Mersi. Evet. Şimdi sağa doğru döndük mü bakın ne göreceksiniz. Gördünüz mü? İşte ikinci Louis. Bakın. Buyurunuz. Çok enteresan. Bakın şimdi aşağıya bakacağız. Buyurun. Ben bakamıyorum. Siz bakın. Bende inanılmaz bir yükseklik korkusu var. Ne yapacağız? Yerimize doğru gidiyoruz. Çok maç anlattım burada, statta. Evet. Çok uzak değil. Hani şöyle bakın. Çok uzak değil. Ama bizim birçok stadımız şu anda daha iyi. Onu söyleyeyim. Anlatım yerlerimiz özellikle. Komentar pozisyon. Hay. Bir meslektaşımız şu anda. Pilot, pilot altı. Kameralarımız. Yani iki kamera. Maçı genelden gören kamera. Bu bir maç anlatım yeri. Hangi televizyon bilmiyorum.
Burada R M C televizyonu. Bakın. Bilirsiniz R M C'yi. Bunlar maç önü maç sonu yapacaklar. Kameralarımız maçlar, maçı çekecek. Şu kamerada burada yayın yapacakları. Şimdi bizim yerimize doğru geçiyoruz. Bakalım neresi burası işte. Şurası benim yerim. Tam burası. Benim testi yapıyorlar. Oraya doğru geçelim bir. Evet. Geldik. Hello.
Hello.
Hello my friend. Hello.
Hello.
Thank you very much. Evet, geldik. Teknik servis işimizi halletmiş. I S D N'imiz tamam. Buradan pozisyonların tekrarını izliyoruz biliyorsunuz. Hani diyoruz ya pozisyonu bir kez daha izleyelim diye biz de buradan görüyoruz. Siz de aynı şekilde.
C'est quoi ça?
Ondan sonra
C'est le D P R qu'on amène avec euh, en deux, en deux la V I et en un la, la, le programme.
T'as un inverseur? Le programme.
benim kulaklığım burada. İşte durum bu. Budur. Uzak mı? Hayır değil. Çok yakın. Baksanıza şurada. Haydi bakalım. Bakın şimdi sizi nereye götüreceğim. Monaco Prensi'ni bilirsiniz. Monaco Prensi genelde maçı nerede seyreder? UEFA Başkanı, FIFA Başkanı. İşte burası. Meşhur böyle. O bölge burası işte. Çok da fazla girip de dikkat çekmeyelim. Gördünüz mü? Benim yerde şurası işte. Anlatacağımız yerde burası. Burada protokol işte. Ama şu Monaco Prensi'nin olduğu yer. Burası bir prenslik biliyorsunuz. Tabii ki en güzel yerde o anlatacak tabii ki. Değil mi haliyle? Ama size yine ilginç bir görüntü, e, bir yer göstereceğim size. Çok enteresan bir yer göstereceğim. Bakın. Monaco Prensi'nin yanında, Monaco Başkanı'nın yanında burada bir aile tribünü var. Aile tribünü. Görüyor musunuz? Yani şu muhteşemliğe bakar mısınız? Ya şu güzelliğe bakar mısınız? Adamlar diyor ki biz aile tribününü ayrıca diyor önemsiyoruz diyor. Bakın buyurun. Burası da aile tribünü. Nereden giriyoruz? Şuradan mı? Buradan. Burası da aile tribünü işte. Buyurun. Gördünüz mü?
Kötü bir yer. <laughs> Evet, kötü bir yer olduğuna karar verdim. Neden? Yani daha köşeye atılabilir miydi ya? Yani bilmiyorum ama ama sonuç olarak yine güzel. Yani adamlar düşünmüş. Ya şurada oturacaksınız ailenizle. Küfür yok. Sıkıntı yok. Zaten burada tribün olayları falan olmaz Monaco'da. Yani hani bir Nice değil, bir Marsilya değil, bir Fransa, şey Paris Saint-Germain değil, e, Saint-Étienne değil. Monaco burada kavga olması için var ya yani e, akıl sağlıklarını yitirmeleri lazım buradaki insanların. Öyle bir dünya yok yani. Burada kavga etmezler. Ama yine de bak adamlar ne yapmış? Demiş ki kardeşim ben burada yapacağım bir şey var. Gelirim ailemle birlikte otururum. Burada biz Monaco kulübü olarak onların en iyi şekilde maçı izlemesini sağlarız. Ben de gelirim ailemle otururum diyor. Ve aileler de teşekkür ediyor. Evet, Monaco Trabzonspor karşılaşmasının oynanacağı gün stat'tan yaptığımız yayın. Bakalım daha neler göreceğiz. Ha, şurada güzel bir şey gördüm yine. Monaco Trabzonspor. Evet, durum bundan ibaret. Bakın aile diyor. Koltuklar. Aile koltukları. Çekiyor muyuz?
Bir şey söyleyecek misin?
Çekiyor. Yok. İnanılmaz bir şey abi.
İşte Ertem Şener.